Duygu yüklü kitapları her zaman e, sevmişimdir. Özellikle bir de gerçek hayat hikayesi barındırıyorsa lezzeti bir başka olur. Şu an aklıma gelen, e, yine beni çok etkileyen İnsanın Anlam Arayışı eserinde şiddetle okumanızı öneririm. Bugünkü kitap e, tanıtımı köşemize gene gerçek bir hayat hikayesi e, olan, okuduğum zaman beni e, derinden e, sarsan ve e, hayatım boyunca önüme çıkan ne olumsuzluk olursa e, olsun e, yıkılmamam gerektiğini ve her halime e, şükretmem e, gerektiğini bana hatırlatan bir eser. Sol Ayağım, Christy Brown'un Milli Eğitim Bakanlığı yüz temel e, eser arasındadır ayrıca. Bu birincisi tabii ki elimdeki. Sol Ayağım e, iki eseri de var. Aynı benzer bir şekilde sonunda hatta e, ağladığımı da dile getirebilirim. Sarah Shio'nun Böğürtlen Kışı e, eseri de beni çok derinden etkilemişti. Genelde e, tanıtmış olduğum e, kitap tanıtımlarında e, çok fazla spoiler vermemeye özen gösteriyorum. Daha çok izleyicide, yani e, okurda e, merak uyandırmayı e, hedefliyorum. Her kitap e, okurda farklı e, düşünce kapılarını aralayabilir. Bu yüzden e, her okurun bir kitabı yorumlaması e, çok farklı olmakta. Mesela e, dünya klasikleri için örnek vereyim. Her beş yılda, e, on yılda bir bir dünya klasiği, örnek veriyorum Suç ve Ceza tekrar e, okunmalı. on sekiz yaşında okuduğunuzda e, Suç ve Ceza eserinden aldığınızla bir otuz yaşında okuma alışkanlığının devam ettiğini düşünelim. kırk yaşında aldıklarınız e, çok farklıdır. Sol e, Ayağım eseri de bence e, bu söylediklerimle oldukça fazla örtüşüyor. Şu an bu eseri e, okuduktan sonra e, size katacaklarıyla bundan beş yıl on yıl sonra tekrar e, okuduğunuzda size katacakları çok e, farklı olabilir. Daha daha e, derininize bu eser e, işleyebilir diyebilirim. E, mesela şu son zamanlarda e, okuduğum e, kitaplarda şu e, durumla çok fazla karşılaşıyorum. Ya ben bu kısmı başka bir kitapta e, daha önce okumuştum.
Yani alıntılar e, kolaylıkla e, bulabiliyorum. Hani başka bir eserlerden. Hafızamı birazcık daha zorladığım zaman o okuduğum kısım ha şu kitaptaydı diyebiliyorum kolaylıkla. Tabii bu e, izlediğimiz bir filmde de olabiliyor. E, izlediğimiz bir dizide de olabiliyor. Kısaca okuma alışkanlığınız devam ettikçe elinizden e, yüzlerce belki de binlerce kitap e, geçmiş olacak. Doğal olarak birçok yazar da e, birçok e, yazarın e, kitabını okuyarak e, etkilenebiliyor. İster istemez belki de farkında e, olmadan başka bir kitaptan bir e, bölümü, e, bazıları da hatta eksiksiz e, kelime kelimesi kelimesine kendi kitabına geçirebiliyor. Sözü fazla uzatmayalım. E, hemen Sol Ayağım eserinin arka e, tanıtım yazısını sizlere okuyorum.
Doğuştan beyin felçli olan Christy Brown konuşmasını ve hareketlerini kontrol edemiyordu. Ama zekası ve cesareti onun okuma ve yazmayı, resim yapmayı ve daktilo kullanmayı öğrenebilmesini, hatta bu kitabı yazabilmesini sağladı. Christy Brown kendi yaşam öyküsünü kaleme aldığı bu kitabında bütün bunları öğrenebilmek için sol ayağını kullanarak nasıl büyük bir mücadele verdiğini ve hayata nasıl tutunduğunu anlatıyor. Yazarın bu kitabın devamı niteliğinde sayılabilecek Her Gün Hüzün adlı başka bir kitabı daha bulunuyor. Sol Ayağım iki. Sol Ayağım, Christy Brown'u Daniel Day-Lewis'in canlandırdığı aynı adlı çok başarılı bir filmde beyaz perdeye de uyarlanmıştır. Tabii öncelikle ne yapıyoruz değerli okurlar? Kitabı okuyoruz. Daha sonra beyaz perdeye aktarılmış filmini izliyoruz. Duygu yüklü, sizi derinden sarsacak bir kitap arıyorsanız eğer ve altını çiziyorum, gerçek hayat hikayesi Sol Ayağım bütün isteklerinize rahatlıkla cevap verecektir. Bütün okurlara bu kitabı okumasını tavsiye ediyorum. Videomuza beğeni bırakarak kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayalım. Bir dahaki kitap tanıtımı köşemizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.